Evet arkadaşlar, yeni videoyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle e, inekleri meraya saldık. Sizlerle inekleri güdeceğiz bugün beraber. Gördüğünüz gibi inekler şu anda yaylımda. E, Nisan ayının ortalarına geliyoruz. Şu an hala e, sularımız güzel. Yani işte sıcaklar arttıkça sular azalıyor tabii. Şu an akmayan çeşmeler bile şu anda akıyor. Kışın işte kıştan kalan sularla vesaire birkaç güne kadar daha zaten yağmur yağıyordu. O yağmur sularıydı falan. Şu an sular, suda sıkıntımız yok. İneklerde fazla bir ot çıkmadı ama biz e, şeyleri saldık. Yoz hayvanları saldık. Süt ineklerini daha salmadık. Şu anda bunlarlayız. E, bugün bugün ayın kaçı tam olarak bilmiyorum da Nisan'ı yarıladık diyebiliriz. Nisan'ın sonu gibi de sağılır inekleri salacağız. Bunlar yoz takımı. Ee, şu küçük yavruların ikisi de orada, bakın görüyorsunuz. Birisinin annesi bu. Diğerinin annesi de şu arkadaşlar. Şu siyahlı. O yavruları niye saldık? Ee, bunlar daha bu annelerin ilk yavruları. Fazla bir sütleri yok. Zaten gördüğünüz gibi de biraz zayıflar. İşte buzağların hiç daha annelerin sütünü sağmadık. Full buzağlar emdi sütlerini. Şimdi buzağları kapatsak ayrıyeten köye bunlara süt taşımamız gerekecek. Emiyorlar annelerini, emip emip geziyorlar böyle. Hem daha iyi oluyor. Full bütün sütü bunlar emiyor. Bir de az çok baharın yeşilliğini tadınca buzağı çok güzel oluyor. Çok güzel keyfe geliyor. Bakın maşallah ikisinde de ceylan gibi. Öyle arkadaşlar. Ee, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. İşte kanalı açtığımız üç üç buçuk ay gibi falan oldu. Şu an bence iyi gidiyoruz. İzlenmeler güzel. Bizim hayatımız bu şekilde arkadaşlar. Tarım ve hayvancılıkla ilgili videolar gelecek sürekli. Tabii e, sizlerin isteklerine göre de e, sormak istediğiniz şeyler varsa sorun. E, yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram'dan sorabilirsiniz. Görmek istediğiniz şekilde videolar varsa, merak ettiğiniz videolar, o şekilde o tür videolar da çekmeye çalışırız sizler için. Yalnız şu an benim inekler eksik. <laughs> altı yedi tane ufak buzağlar var. Geçen yılın buzağları, işte birer yaşındalar. Ya inekleri takip etmiyorlar. E, doğduklarından beri hepsi bir arada büyüdüler. Bunları hiç görmediler zaten. Büyük ihtimalle o yüzden birbirlerini hiç takip etmiyorlar arkadaşlar. Yine bunlar geride bir yerde kaldı ama bakalım bunları o tarafa doğru yöneltip onları gidip bulacağım. Arkadaşlar kayıp yavruları bulduk. Buradalar. Diğer inekleri de yaklaştım bu tarafa doğru. Çanlarını duyuyorsanız. Bunlar kendi havalarına takılıyorlar. Hiç inekler oradaymış, buradaymış. İnekler gidiyormuş. Hiç umurlarında bile değil. Bir gün kaybedeceğiz. Bunların başlarına bir şey gelecek ama. Hadi hayırlısı. Ben şimdi gideyim arkadaşlar. Çantayı şu ileride bir yere bırakmıştım. Çantamı alıp geleyim. Bir ateş yakalım. Ekmek ısıtırız. Öğlen yemeğini yiyelim. Arkadaşlar biraz odun topladım. Şimdi sopamı alayım da ee, şuraya bir ateş yakacağım. Yeşiller yanmıyor, yanmasın. Yani yeşili seviyoruz. Burayı şimdi bu sopayla biraz toprağını kazıttırıp taşlardan koyacağım. Ve bir güzel bir ateş yakacağım. Evet arkadaşlar. Ee, şeyi topladım. Hatta size şurayı göstereyim önce. <clears throat> Burayı kazdım. Yani hiç yeşil bırakmadım. Sonra şu kuru yaprakları topladım. Diken falan buldum işte. Bu şekilde bir ocak hazırladım. Hemen şimdi ateşi yakacağım. Kuru dikenlerden çok güzel yanıyor, hızlı yanıyorlar. Bunlardan atacağım. Yapraklarda biraz ıslaklık var. O yüzden tam hızlı yanamadı bir ateş. Yavaş yavaş canlan. Mutluyuz. Hayat burada. İnekler de burada. <laughs> İneklerin çanları geliyor da. Yaklaşıyorlar yavaş yavaş bu tarafa doğru geliyorlar. Yönlendirdim hepsini buraya doğru. Arkadaşlar ee, birkaç gündür kurtla başımız belada. Yani belada derken daha çok şükür bir zararımız zarar vermedi ama kurt var yani. Köpek hiç susmuyor. İki gündür.
O yüzden bugün e, silah falan da getirdim yanımda. Hani vur, vurmak için değil tabii ki de. En azından bir saldırdığı zaman havaya bile olsa bir ateş edip korkutmak için. Zaten kurt vurmak falan yasak. İşte böyle bir dünya. <laughs> Kurt bize zarar veriyor ama biz hiçbir şey yapamıyoruz kurda. Vuramıyoruz. Yasak. Peki bizim hayvanımız yediği zaman hayvanın zararını kim karşılıyor? Kimse karşılamıyor. Hayvana verdiği zarar zarar olarak kalıyor. Yani çiftçiye hiç şey yok. Sağ olsun devletimiz sürekli destekleri var işte. Tarla desteği, bilmem gübre desteği falan filan bir sürü destekleri var ama şu an bildiğiniz üzere ülkede koronavirüs tehlikesi var. Diğer devletler gibi bizim devletimiz de bizi satabilirdi. Sağlık bakanlarımız işte diğer ülkelerde olduğu gibi istifa edebilirdi. Bizle kimse ilgilenmeyebilirdi. Ama çok şükür hepsi canla başla bizim için çalışıyorlar. Bizim sağlığımız için. Devletimizden Allah razı olsun. Hastalıkta da sağlıkta da biz üretime devam ediyoruz arkadaşlar. Köyde. Hatta e, bizi izleyenler eğer şehirden izliyorsanız size göre biz daha güvenli bir yerdeyiz. Yani hastalık açısından bulaşıcı bir hastalık bize gelme oranı daha düşük size göre. Yani buralarda bir şekilde biz korunuruz. Ya da bugün yasak gelse, şey olsa, sokağa çıkma yasağı olsa falan filan, biz yine kendi ürettiğimizi tüketip yaşamımıza devam ederiz. Bu ağacın içinde arkadaşlar karıncalar var. O yüzden bunu atmayacağım. Onlar da bir can. Aslında fazla büyük bir ateş yakmaya gerek yoktu. E, altı üstü bir ekmek ısıtacağız da. Şöyle harlayalım ateşi. Yavaştan. Arkadaşlar kömür yerini hazırladım. E, yalnız <laughs> ekmek ısıtacağız da ekmek yok. Bugün börek koymuşlar e, çantaya. Annem sağ olsun her gün aslında Şey yapıyordu, e, bir işte yemek falan gönderiyordu da bugün ben dedim yani gerek yok yemeğe dedim. İşte lokumlar, peynir ve zeytin göndermiş. Biraz pasta vardı evde, pasta koymuş ama e, benim dünden kalan bir yarım küçük ekmeğim vardı. O ziyan olmasın, börekler yumuşak, börekleri her zaman yeriz, akşama da yeriz. İsraf etmeyelim. Bu ekmeği bugün de yemezsem yarın köpek yiyecek. O yüzden ben şimdi bugün bunu e, bıçakla hemen kesip şurada ısıtacağım. Hemen arkadaşlar basit bir şekilde hemen e, çalılardan şöyle bir şey yaptım, çatal gibi. Ekmeği biraz yamuk kestik ama olsun. Şu şekilde ekmeği e, takıp hemen ateşe koyacağım. Isıtacağım. Hatta ben bunları da koyayım. E, o çatalla ben bunları alırım. Şunu da koyalım. İsraf olmasın arkadaşlar. Maksat tamamen israf olmasın yani. Zaten gördüğünüz gibi hemen koyunca bunlar ısınıyorlar. Şunu çıkarayım. Ee, kokusu gelmeye başladı ekmeklerin. İşte biraz tersi ısınsın bunun. Bunun da bakın ısındı gibi. Ya bayat olup da sanki işte şey değil, kuru, kuru bir ekmek değil ama yine de olsun, biraz ısıtalım. İsraf olmasın. Maksat o tamamen. Gördüğünüz gibi bakın nasıl kızardı kenarları. Hemen e, biraz daha ellemesem yanacak zaten. Sizler de arkadaşlar ekmeğinizi asla israf etmeyin. E, giden ekmek geri gelmez. Gün gelir e, şu küçücük parçayı bile bulamayacağımız zamanlar olur. Şöyle küllerini temizleyip ben bunları hemen şuraya koyacağım. Yavaş yavaş. E, bakın bu biraz yandı. Ama sıkıntı yok yani. Bakın bu da biraz yandı. Hiç problem değil. Onlar yanık bile değil yani aslında da. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Küçücük ekmek deyip geçmeyin. Hiç problem değil. Onlar yanık bile değil yani aslında da. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Küçücük ekmek deyip geçmeyin. E, israftan kurtarın. Bakın bir parça daha kalmış ateşte. Onu da aldım. Küçücük bir ekmek deyip geçmeyin. İsraftan kurtarın. E, israf olmasın arkadaşlar. Gün gelir bu ekmekleri de bulamayacağımız zamanlar olur. Allah'ım öyle günler göstermesin hiç kimseye. İnekler de yavaş yavaş e, geliyorlar. Bu tarafa doğru. Evet. İnekler yavaş yavaş bana doğru geldiler. Daha henüz hepsi gelmedi ama yavaş yavaş geliyorlar işte. Karnımı doyurdum.
Ateş de söndü. Arkadaşlar size e, şundan bahsedecektim. Hatta ben bunu e, pişirecektim ama e, tavasız, yağsız, tuzsuz bu iş olmaz. Bunun adını bilenler elbet vardır içinizde de. Bu arkadaşlar şey, kuzu göbeği diyoruz biz buna. E, bakın ama bu biraz koparmakta ben bunu gecikmişim. Şuraları falan açılmış. E, e, hafiften gördüğünüz gibi bakın. Kararmaya başlamış içi. Yani bunu ben akşama kadar tutsam bu akşama kadar zaten simsiyah olur. Bir daha da yenmez. Ama ben yine de koparttım. Ee, bunun bulduğum zaman işte olur mu olmaz mı bilmiyorum da. Tava olursa yanında eğer, ya da burada değil ya, ben onu size evde çekerim arkadaşlar. Kulübede bu inekleri e, merada kapattığımız yer var. Orada kulübe var. O kulübenin içinde ben size çekerim. Kuzu göbeği e, pişirdiğimiz bir video gelir. E, tabii isterseniz. İstiyorsanız yorumlarda belirtin de. Kuzu göbeği buralarda çıkıyor. E, yağmur yağıp ardından güneş çıktığı zaman kuzu göbeği çıkıyor. Hatta dün e, üç dört tane bulmuştum. Yedik. Yağın üzerinde kavuruyorsunuz aynı mantar gibi. Ama bunda haşlama gibi bir şey yok. Direkt hemen tavanın üzerine yağı döküp kavuruyorsunuz arkadaşlar. Tuzu atıyorsunuz üstüne. Tamam, oluyor. Süper oluyor hatta, tadı güzel. Ben mesela mantar yemiyorum ama bu kuzu göbeğini yiyorum. Daha güzel. Ee, yavaş yavaş diğer inekler de çıkacak. Sonra artık akşam olur. Götürür kapatırız. Arkadaşlar ee, bu ateşle çay demlediğimiz videolar da gelecek. Diğer e, sağlar inekleri de salalım. Ben daha işte buraya daha üç dört gündür geliyorum. Çay, çaydanlık hiçbir şey getirmedik. Her şeyi getirip e, buraları hazırladığım zaman e, ateşte çay demlediğimiz, tekrar ekmek kızarttığımız videolar da gelir. Sizler yeter ki izlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar yedik içtik doyduk çok şükür. Ee, su finişe geldi. Hava sıcak. Daha buralardayız. O yüzden şimdi şu güzel yerden su dolduracağım. Yalnız şu önce şu kalan suyu bir içeyim. Boşaldı. Şuradan hemen ee, kapağı cebime koymuştum ben. Nasıl yapsak? Çok doğal bir su arkadaşlar. Ee, bütün yaz boyunca böyle bu suyu bulamazsınız. Gördüğünüz gibi tertemiz, herhangi bir pislik yok içinde. Yapacak bir şey yok. Yakınlarda hiç çeşme yok. Mecburen bu suyu kullanacağız. Bu videoda arkadaşlar burada son bulsun. Suyu doldurduk. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.